Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alı satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden, siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1665 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1665 TL'den satışa sonunda görülüyor. Çeyrek altın 2762 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 2797 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 5541 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 5594 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 11049 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 11141 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.338 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 11.509 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata Altın 11.346 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 11.435 TL'den satışa sonunda görüyor. 14 ayar bilezik 1121 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1249 TL'den 22 ayar bilezik ise 1637 TL'den satışa sonunda görüyor. 10 ise 1896 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz osar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.